Yüksel Başkan lütfen ya. Çatköy Derneğimizden 1000 lira değil mi başkanım? Eyvallah, çok teşekkürler, sağ olun. Başkanım. Merhaba başkanım.
Sayın Ömer Bayrak 5000 lira bağışladı. Gene beldemizden meclis üyemiz ve Fadime Ana Cemevi Başkanımız İsmet Er Yılmaz 10.000 lira bağışladı. Ve Kızıldere Derneği olarak Kızıldere Derneği de başkanı 1500 lira bağışladı. Yani Kızıldere olarak aslında baktığımızda 16.500 lira TOKDEF için bağış yaptık. Alkışlarımız Kızıldere için. Sağ olun, var olun.
Eyvallah, çok teşekkürler. Başkanım, merhaba başkanım. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, sizden de varsa katkınızı alalım. Cüneyt Temel abimize sağ olsun. 500 lira katkısı var. Çok teşekkürler. Başkanlarım. Kapıcı Derneği olarak nasıl 2000 lira olur? Tamam, 5 tane bilet aldık. Bir de 2500 lira katkısı. Tamam olsun. Kapıcı Derneğimizden de kızlarımıza, kız çocuklarımıza 2500 lira katkıları var. Çok teşekkürler. Allah kesenize bereket versin. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Var mı masa? Oo, Ali Başkanım da gelmiş. Efendim hoş geldiniz. Nebiköy Derneğimiz de burada. Evet, kız çocuklarımıza, gençliğimize, geleceğimize Nebiköy Derneğimiz Başkanım Ali Uçar. Nebiköy Derneğimizden 1000 lira katkı var. Çok teşekkürler. Allah kesenize bereket versin. Kumsal bebeğimize de 1000 lira. Eyvallah. 2000 lira da Rıza Can'dan 1000 lira kızlarımıza, 1000 lira da kumsal bebeğimize çok teşekkürler. Tamam, çok teşekkürler. Nurettin Başkan, ben geldim, buradayım. Evet, Nurettin Başkanım. Arısu Derneğimiz burada. Bayağı kalabalığız. Arısu Derneğimizden, Nurettin Aksoy Başkanımızdan gençlik geleceğimiz, kız çocuklarımıza iyice söyle. 45 tane bilet sattık. Biletlerle birlikte 45 tane bilet sattık. 22.500 yapıyor. 2500'e bağış yapıyoruz. 25.000 lira geldi. Çok teşekkürler. Sağ olun başkanım. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Evet başkanım. Dedemiz geldi. Başkan buradayız biz de. Ha? Hadi. Hadi bakalım. Az veren candan çok veren maldan olsun. Alevi Canlar Federasyonu Başkan Yardımcısı. Başkanı mı başkan yardımcısı mı? Başkan yardımcısı. Müslüm Karataş. Herkes tanıyor. Bak başkan biliyor musun? Herkes tanıyor. 500 lirada katkısı var. Çok teşekkür ederim. Muhtarımız Lüfer Kantekin'in masasındayız. Onun için kadınlarımız 5'er yüz lira verse bayağı bir para eder. Sen söyle. Ne kadar? Hayır söyle. Geleceğim. Tamam onu söyle o zaman. Sanatçımız hazır olsun lütfen. Sanatçımız hazır olsun, hemen alıyoruz.
Değerli canlar, ben Sancaktepe Mahalle Muhtarıyım. Aynı zamanda da Tokat Almış Yerli. Son zamanlarda yaşanan kadın cinayetlerine karşı özellikle Tokat'a, Tokat hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten duyarlılık gösteriyorsunuz. Son zamanlarda 5 günde 7 kadın cinayeti yaşandı ve bir yılda 300'e yakın kadın maalesef ki vefat etti. Kadın da erkek de hepimiz birlik olmak zorundayız.
Lütfen muhtarıma bir alkış rica ediyorum lütfen. Çok teşekkürler. Diyor ki sesi az çıkıyor değil mi? Lütfen yardımcı olurum. Söyle ne kadar? Bir de muhtarsın. Asgari ücret mi? Tamam, bu kadar sizin burada olmanız bile yeter. Mali olarak sizden 1000 lira kabul ediyoruz. Lütfen Kantekin muhtarından da ekibine 1000 lira çok teşekkürler, sağ olsunlar. Eyvallah abla. Tamam.